Arkadaşlar günaydın. Bugün bir Aralık iki bin yirmi Salı günü. Sabah dokuz elli beş. Biraz evvel sosyal medya hesaplarında açık lise sınavlarının ve açık ortaokul sınavlarının ertelendiği ile ilgili haberler düşmeye başladı. Demiştim ben zaten. Yani pazartesi günü e, Bakanlar Kurulu veya Hükümet Kabinesi toplanır. Salı günü de karar alınır şeklinde. Arkadaşlar sınavlar er-, ertelenmiş. Şu an için sadece erteleme ile ilgili bilgiler sisteme düşüyor. Ee, resmi olarak biraz sonra açık lisenin sayfasında, e, düşer. Gözünüz aydın. Dediğim gibi milyonlarca insanı virüs bulaşığından, virüsten korumak için yanlıştan bir daha döndü açık lise. Yani bunu aslında dönmüştü. Yani, e, bu haberi Türkiye'de ilk savunan, son savunan, sonuna kadar savunan biz Koca Kafa Org'duk. Sizinle beraber arkadaşlar başardık. Hayırlı olsun. Yani, e, bu sınav sonucu mezun olup üniversiteye devam edecek arkadaşlar hiç çekinmesin arkadaşlar. E, sıkıntı, sorun yok. Herhangi bir problem olmaz. O problemler küçük problemlerdir. Yani küçük küçük kanunlarla, küçük küçük yönetmenliklerle yapılacak problemlerdir. Sevda, ben şimdiye kadar ne söyledim de eksik geldi. Bu bilgiler kesin bilgiler arkadaşlar. Ayrıntılı bilgileri ben sizinle yaklaşık bir iki saat sonra falan tekrar paylaşacağım. Sadece gözünüz aydın, sınav ertelendi. Sosyal medya hesaplarında, e, paylaşımlar yapılıyor. Bilginiz arkadaşlar. E, bu karar hayırlı uğurlu olsun. otuz beş kredi yok arkadaşlar. otuz beş kredi yok. Sınav ertelendi. otuz beş kredi yapılabilmesi için en az bir tane sınav olması gerekir. Tekrar hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Teşekkürler.